Adam gözlerini kapatır ve silahı iki eliyle kavrar. Takım arkadaşları ona güler. Eğitmen kronometreyi başlatır. Görevi on dokuz saniyede tamamlar, herkes onu alkışlar. Performansı keskin nişancı liderini etkiler ve takıma kabul edilir. Silahlarını alma zamanı geldiğinde takım arkadaşları düzgün keskin nişancı tüfekleri alır, ancak ona eski ve köhne bir tüfek verirler, şikayet eder ama sert bir şekilde azarlanır. Takım arkadaşları da eski tüfekle dalga geçer. Yapacak bir şeyi kalmayınca yaklaşan eğitime daha da fazla odaklanır. Hareketsizlik eğitiminde hiç kıpırdamayan tek kişi odur. Ardından atış eğitimi başlar. Eski tüfeğin kusurları ortaya çıkar. Suçu silaha atar fakat eğitmen, "İyi değilsen silahı suçlama" der. Adam aynı fikirde değildir ve kendi kendine değerini kanıtlayacağına söz verir. Gece atışı tatbikatında herkes işi bitirir ve eşyalarını toplar ama o geride kalır. Sessizce hedefe bakar, işaret fişekleri olmadan da hedefi tam isabet vurur. O eski tüfekle kusursuz bir atış yapar. Adam mezun olur ve çok geçmeden ilk görevine başlar. Düşman eski bir fabrikada saklanır. Düşmanlardan biri binanın içindedir, diğeri ise bir çöp yığınının altına saklanır. Dikkatli bakılmadıkça fark edilmesi zordur. Her iki tarafta uzun süre hareketsiz kalır. Ancak kötü koku yüzünden çöpte saklanan düşman hafifçe kımıldar. O küçük hareket yerini ele verir ve adam bunu hemen fark eder. Fabrikanın içindeki düşman adamı görür görmez paniğe kapılıp ateş eder ve sadece kolunu sıyırır. Adam sakinliğini korur ve onu tek atışla etkisiz hale getirir.